Arkadaşlar hayırlı günler. Ee, yine bir E G R temizleme videosuyla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar bu seferki E G R'miz çok farklı. Ee, bu kardeşimiz E G R arabayı ilk aldığı zaman E G R'si iptalmiş bu aracın. Fakat motor arıza lambası sürekli yanıyor. Ee, bu E G R'yi iptal eden arkadaşlar E G R'yi sadece şu sacla iptal etmişler. Aracın hani bilgisayardan programdan silmemişler. Bu kardeşimiz de aracı aldıktan sonra bir elektronikçiye gidiyor. Ee, E G R soketinin içine iki tane direnç koyuyorlar. Artı ondan sonra bilgisayara bağlayıp E G R arızasını siliyorlar. Yani motor arıza ışığı yandığı için motor arıza lambasını silmiş oluyorlar. E G R arızasını söndürmüş oluyorlar. Daha sonra bu e, iptal eden arkadaş demiş ki bu arada sırada yakabilir. Yani bir gün yakar, ondan sonra bir daha yakmaz. Sonra aradan geçer biraz gene yakabilir. Bilgin olsun. Tamam mı? Tamam, o şekilde çıkıyorlar. Daha sonradan bu E G R ışığı sürekli yanmaya başlıyor. sekiz aylık bir zaman. Ee, arkadaşımız diyor ki yedi sekiz ay oldu abi. Anca diyor beni yedi sekiz ay idare etti. Sonrasında bize geliyor. E G R'sini söküyoruz, temizliyoruz. Ondan sonrasında arkadaşlar E G R'nin contasını da değiştiriyoruz. Yani kendi orijinal contasını koyuyoruz. Çünkü neden? E G R faaliyete sokuyoruz şu anda. E G R'mizi temizledikten sonra yerine monte ediyoruz. Bilgisayardan e, programlamamızı yapıyoruz. Arızalarımızı siliyoruz. Ondan sonrasında E G R'miz şu anda faaliyette arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Çok güzel oldu. Şimdi videomuzu da seyredebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonunda e, map sensörünü de söküyoruz. Map sensörünün durumunu da görebilirsiniz. Komple o da kurumdan dolayı tıkanmış. Arkadaşlar hayırlı günler. iki bin sekiz Fiat Linea. E G R'sini temizliyoruz arkadaşlar bunun da. Euro dört motor. Bir hayli kurumları var. Gördüğünüz gibi. Şimdi söküyoruz arkadaşlar.
Aynen. Açık contası var mı?
Hı?
Açık conta yok değil mi?
Conta burada lazım.
Lazım. Şimdi arkadaşlar E G'yi söktük, dışarıya aldık. Şimdi bunu temizleyeceğiz.
Onu temizlemişler daha önce ya.
Orayı temizlemiş ama sadece iç tarafı temizlememişler.
Hı hı. Evet, sadece orayı temizlediler.
Aynen. İç tarafı temizlememişler.
Acaba o şey mi çalışmıyor gibisinden diye.
Normalde o temizlenmiyor. Motor ileri geri bastırıyor. Bu için temizlenmesi lazım.
Evet.
Arkadaşlar E G R'mizi temizledik, yerine taktık. Aracımızı çalıştırdık da hatta herhangi bir sorunumuz gözükmüyor. Motor arıza ışığımız falan söndü. Ee, şimdi arkada map sensörü var biliyorsunuz. Map sensörünü söküp temizleyeceğiz. Arkadan onu söküyoruz. Ondan sonrasında bu işlemimiz de bitmiş oluyor. Ee, E G R'yi temizlerken yani biliyorsunuz nasıl temizlendiğini daha önceden e, videolarımda yayınlamıştım. Oradan takip edersiniz. Yani bu aracın da E G R'si temizlendi. Herhangi bir sorunu kalmadı şu an. Emme manifoldunun girişi boğazı temizlendi. Ondan sonra şu anda map sensörünü söküyoruz. Onu temizleyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım. Abone olmayı unutmayalım. Hayırlı günler. Arkadaşlar özür diliyorum. Ee, map sensörünü söktük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kurumdan komple dolmuş bu da. Şimdi e, bunu da temizleyip takacağız. Ondan sonra aracımızın çekişi falan daha iyi olacak Allah'ın izniyle. Yani map sensörünü söküyoruz demiştik. Arkada bulunuyor. Emme manifoldunun üzerinde arkadaşlar. Onu da temizleyip takalım. E, işimiz on numara olsun. Gördün mü içi nasıl kurum dolmuş?
Evet abi.
Map sensörünü de temizledikten sonra yerine takacağız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım. Abone olmayı da unutmayalım.